Merhaba, hoşgeldiniz. Türkçedeki Farsça ve Arapça sözcüklerden bahsediyoruz. Bugün ilk kelimemiz kerhen. Kerhen Arapça bir kelimedir. Kerh'ten geliyor. Kerh de aslında iğrenmek, hoş olmayan, uygun olmayan, nefret edilen e, herhangi bir şeye kerh deniyor. Veya kerhen demek istemeyerek, e, nefret ederek bir şeyi kerhen yapmak, yani e, aslında istemeyerek yapmak demek. Siz de biliyorsunuz ama kökeni dediğim gibi Arapçadır ve nefret, iğrenmekten geliyor. Aslında kerh veya diğer deyişle mekruh, e, bu terimler hep aynı aileden geliyor ve Arapça kelimelerdir. Kerahat var. Bir şeyin kerahati varsa onun demek uygun değildir İslam fıkhına. Yani toplumsal olarak da Türkçe'de de öyle. Yani bir şeyin kerahati var. Yani çirkindir. Yapmasak daha iyidir diyelim. Tabii ben dediğim gibi detaylarına girmek istemiyorum. İkrah kelimesi var bir de. İkrah da bir şeye ikrah duyuyorsanız veya aynı kerhen gibidir. Kerhenin aynı kardeşi, kardeş kelimesi. İkrahla bir şey yapıyorsanız yani uygun bulmuyorsunuz, çirkin buluyorsunuz. İkrah ediyorsunuz bir şeyden. Kerih de aynı aileden. Kerih de demek e, Arapçada, Arapça tabii hepsi. Kerih de demek çirkin demek. Kerih bir yüzü vardır mesela eskiden. Çok zalimlere çok kerih bir yüzü var denirdi. Yani nefret edilen. Şu anda tabii günümüzde de var birçok kerih kişi. İslam fıkhında yaşam süresince e, yapılan eylemlerde beş başlık altında toplanıyor. Mübah, farz, vacip, mekruh, mustahap ve haram. Dediğim gibi ben çok özetçe ne anlama geldiğini çok basit bir şekilde anlatmak istiyorum. E, fakihler bunları daha geniş ve e, detaylı anlatmışlardır. Eğer e, merak ediyorsanız, araştırmak isterseniz onlara başvurabilirsiniz. Mübah, İslam fıkhında yapılması ve yapılmamasının herhangi bir sakıncası yoktur. İslam için farksızdır. Değişmiyor bir şey. Şimdi farz ve vacip.
e, kelimesi var. E, farz ve vacip değişik ekollere göre değişik tanımlamaları var. Farz, hüküm niteliğinde e, yapılması şart olan, zorunlu olan eylem ve e, uygulamalara deniyor. Vacipse ondan bir derece daha altta, o da yapılması gerekiyor. Sanırım bunun daha detayları var. İsterseniz detayları gerekli e, kaynaklardan araştırabilirsiniz. Biz bu kadarla yetinelim. Mekruh, işte söz konusu, yani bugünkü konumuzun e, aynı aileden olduğu kelime. Mekruh, yapılmaması daha iyi olan ve daha hayırlı olan bir e, uygulamadır. Yapılmazsa çok daha iyidir. Yani e, çirkindir, uygun bulunmuyor İslam için, uygun bulunmaz. E, örnek veriyorum, çok basit örnek veriyorum. Tabii bu dediğim gibi çok geniştir. Birçok örnek verilebilir daha iyi anlamanız için ama dediğim gibi fıkıhta veya İslam bilimlerinde araştırırsanız daha uygun olur bence. Örnek veriyorum, çok sıcak yemek yemek gibi, çok fazla uyumak, bütün gün boyunca uyumak, çalışmamak ve ve benzeri toplumca uygun görülmeyen birçok şey mekruhtur. Daha iyidir yapılmaması. Verdiğim örnekler gibi. Bundan sonraki kelimemiz mustahap. Mustahap kelimesi yapılması daha iyidir, daha hayırlıdır. Bunları yaparsanız sizin için daha iyidir. Sevaptır. Başka bir deyişle söylemem gerekirse sevaptır. Yani hayırlı bir şey yapmış oluyorsunuz. Ee, bedenin, vücudun temizliği, kendine bakmak, mekruhları yapmamak mustahap sayılır tabii. Ee, dişlerinizi fırçalamak, sağlığınıza bakmak, bunlar hep mustahap şeylerdir. Yani yine de birçok örnek verilebilir. Ben çok yüzeysel örnekler verdim. En sonunda bir de haram var. Bu bahsettiğimiz beş başlıkta İslam fıkhına göre yapılmaması gereken her şey haramdır. Kesinlikle yapılmamalıdır. Ee, tabii siz de bilirsiniz. Daha önce de ben bazen zaman zaman değindim bu haram konusuna, H'de özellikle. Hırsızlık, yalan veya bir şeyi az tartmak. Bunlar gibi birçok şeyin, e, zina, mesela zinayı da örnek verebilirim. Bunlar İslam'da haram kılınmıştır. Kesinlikle yapılmamalı. Yapılırsa e, ceza e, görülmüştür e, dinde, fıkıhta. Bu kelimeyle videomuzun sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.